Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Meyra ile birlikte bomba bir video çekiyoruz. Videomuzun adı kapalı içecekleri bulmayı çekiyoruz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlıyoruz. Kim başlayacak? Meyra başlasın Her zamanki.
Tamam. Şu bükülmüş arkadaşlar, açıyorum. 4 diyor. 4 Numara.
4.
Bakıyorum bu.
Şu 4 numara bu, şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi Meyra bulmaya çalışacak.
Kakaolu süt. Açalım.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi şöyle doğru bildi Meyra arkadaşlar. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar şöyle.
4. numara gitti.
Şöyle.
Ağzıma yine bir sürü aldı.
Şöyle arkadaşlar, ilk önce siz. Şöyle. Kaç? 9. 9 numara.
Numara.
9 numara nerede?
11.
Aa, 9 numara. Evet, 9 numara şöyle göstereyim.
Dur, altı açılmasın.
Şöyle şimdi 3 tadım hakkı var. 3 tadım hakkında da bilemezsek yani bilemedik sayılır. Maden suyu. Açacağım.
Şöyle kaldırabilirsin.
Maden suyu arkadaşlar, doğru bildim.
Ya arkadaşlar biraz orada benimkini versen.
Şöyle. Kenarda şöyle dursun. Tamam, şimdi bir bir Meyra'ya döndü arkadaşlar. Şimdi tekrardan Meyra çekiyor. Meyra'ya
Siz görün arkadaşlar.
hangisi çıkarsa onu bulmaya çalışacak.
5 numara.
Şimdi Meyra'ya 5 numarayı verelim. 1 numara. Şu 5 numara. 5 numara. Şöyle almayayım. İç böyle iç. Bir yudum aldın. İkinci yudum. 3 hakları var. 3 hakkımız var arkadaşlar. Bilemezsek.
Kola.
Kola. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kola. Siyah kola.
Bunu bildim.
Şimdi ben de. Şans hangisi çıkacak? Şansım ne? 13. 13 numara.
13.
13 neredeydi?
Şu kaç?
Aha, 13 şu. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar size. 13 numara bu. Şimdi bulmaya çalışıyorum.
Meyvelerini söylemen gerekiyorsun.
Karışık meyve suyu.
Ama meyvelerin isimleri üzümlü.
Karışık meyve suyu.
Ama söylemezsin.
Sayılır mı? Karışık meyve suyu.
Şeyi söylemen gerekiyor, içindeki meyveleri.
Bence sadece karışık olduğunu söylersek yeter. Karışık. Evet. Karışık meyve suyu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yazıyor zaten. Karışık meyve suyu.
Ben seçtim arkadaşlar.
Doğru sayın.
Abim yapana kadar. 11 numara diyor. Göstereyim şöyle Allah.
10 11. numara. 15 11 11 11.
10.
numarayı Meyra tatmaya çalışıyor. Şimdi bilebilir hangisi olduğunu tatmaya çalışıyor. Bilirse
Elmalı bir tat geliyor.
karar ver hangisi.
Son hakkım.
Ha.
Elmalı maden suyu.
Evet. 11 numara.
Çıkmıyor. Pipet.
Al, şöyle.
Doğru arkadaşlar. Elmalı.
Doğru. Doğru.
Şimdi
Şimdi şanslı numaram 15. Son.
15.
Şöyle.
Şöyle iterek getir abi, belli olmasın.
15.
Meyve suyu eğer şeyini
Nasıl mı? Bu portakallı mı? Ah.
bilemedi arkadaşlar.
Karışık.
Karışıktı.
Bilemedim.
Bu abim o kaçtı?
Bilemedim. Bu 15'ti de. Daha.
15'i abim bilemedi arkadaşlar.
Şimdi tekrar sıra Meyra'ya döndü.
Ben de.
Meyra seç.
Siz bakın. 3.
3 numara. Şu.
3.
3 numarayı Meyra şimdi tadıyor arkadaşlar. Meyra bilmeye çalışıyor.
Zor gelen bir şeydi bu. Sanki ananas tadı geliyor.
Neyle olduğunu tam söyleyeyim. Bitti hakkın.
Kefir değil mi bu? Kefir bence ananaslı.
Ananaslı mı?
Evet.
Ananas artık söyledin, açıyorum. Açtım. Bilemedi. Bildi mi? Bildi. Bilmiş.
Ananaslı. Şurada yazıyor arkadaşlar.
Ananaslı.
Biraz şekli çektiydi beni.
Ananaslı.
Ananas olduğu belliydi biraz da.
Şimdi ben de kaç?
Ben kaç?
7 numara.
7 numara.
7.
Bu.
Evet, 7 numara.
7 numara ne acaba? <laughs> Ne?
Şalgam bu. Şalgam.
<laughs> Şalgamın tamam yeter.
Acısız şalgam.
Açalım.
Şalgam alttan kalkmıyor mu? Getir.
Çok kötü bir şey koktu. Kesinlikle şalgam bu arkadaşlar. Kesinlikle. Şalgam.
Evet arkadaşlar şöyle şalgam doğru. Getir şöyle. Şurada dursun.
Şimdi ben seçiyorum. Arkadaşlar bu kadar kaldı. Şu ana kadara.
Evet Meyra sen seç.
Soğan son bu kadar.
Birkaç tane kaldı arkadaşlar.
Seçeyim.
Onlar da
Seçtim. İlk siz bakın. 12. 12. Bu da tombik bir şeymiş.
tombik. Tombik bile bile
Bu kesinlikle ayran.
ayran mı? Kalmıyor mu alttan? Böyle.
Bildim. Ayrandı.
Ayran. Böyle göstereyim. Ayran doğru. Getir.
Şeyini koyarak.
Betini tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hangi şanslı numara gelecek? 2. 2.
2. Bu.
Aklımdan geçti. Bu ne?
2 ne acaba?
2.
Sonra bitti aşkın.
Ah! Limonata, limonata, limonata. Limonata.
Burada yazıyor arkadaşlar. Limonata diye.
Doğru bildim.
Şimdi ben seçiyorum. İnşallah kötü bir şey gelmez.
Şimdi Meyra'nın hangi? 14.
14.
14 şöyle önündeymiş tam. 14'ünü verdik Meyra'ya. Meyra tadıp bilmeye çalışıyor. İkinci hakkın.
Tadımsa böyle portakal. Portakal diyorum. Bildim arkadaşlar.
Portakallı meyve suyuydu.
Tadı biraz böyle portakal tadı geliyordu.
Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar.
Çok.
6 numara geldi gibi içime. 6. 6 şöyle geçti. 6 numara.
Çikolatalı kahve. Kahve. Kahve bu. Kahve.
Burada çikolata yazıyor arkadaşlar. Bir tane tadın
Meyra da sen
kahve.
<laughs> zaten kahve olduğunu biliyor. Sen niye daha atıyorsun?
Arkadaşlar bu bir testin. Bir demiştim.
Bir. Al. Bu.
Didi.
Didi. Evet. Şöyle Didi.
Allah.
Soğuk çay. Geldi arkadaşlar. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar.
Didi geldi.
Son iki tane içecek kaldı. İkisinin birini seçtim ben. Hangi numara? 10 geldi. 10.
10.
Şöyle alayım. 10 numarayı göstereyim ben size. Şöyle arkadaşlar.
Ben de
Şöyle şimdi sarı kola. Sarı kola.
doğru bildi abim arkadaşlar.
Sarı kola.
Şimdi ben kaç?
Böyle.
8 çıktı. Son. Abim sadece bir tane bilemedi. Ben hepsini bildim. Bunu bilirim inşallah.
Bir tane bilemedin. Sen de bir tane bilem.
Tadı. Eşli bir şey var. Ne bu?
Meyra hakkın bitti.
2. 2 tane oldu.
Hayır, 3 tane aldın.
İşte tamam.
Arkadaşlar 3 tane Meyra 2 diyor. Siz gördüyseniz artık bize belirtin.
Söylüyorum arkadaşlar. Vişne suyu.
Evet.
Doğru.
Meyra bunu da bildi arkadaşlar.
Vişne suyu.
Ve
Ben kazandım arkadaşlar.
Meyra kazandı arkadaşlar. Yine olsun. Meyra kazanmış olsun, fark etmez. Böyle arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoları bize belirtin, biz de yapmaya çalışalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.